iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonundan itibaren Şampiyonlar Ligi'nin formatı değişiyor. Peki neden değişiyor? Ve bu yeni format nasıl olacak? Gelin birlikte bakalım. Ha bu arada lütfen kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Avrupa'nın on iki büyük kulübünün Süper Lig adı altında yeni bir turnuva düzenleyeceğini açıklaması dünya futbolunda birçok şeyi değiştirdi. Süper Lig on sekiz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde kurucu kulüpler tarafından gönderilen bir basın açıklamasıyla ilan edildi. Turnuva bu dev kulüplerin her sene değişmeden katılacağı ve aralarında oynanacak maçların daha fazla ilgi göreceği düşüncesiyle kurulmuştu. Kulüpler, dünya futbolunu taşıyan da izlettiren de bizleriz. O halde neden küçük kulüplerle eşit şartlarda yarışalım ki düşüncesindeydiler. Bu on iki kulübün adeta dünya futboluna savaş açması ülkelerin futbol federasyonları tarafından, UEFA tarafından, hatta kendi taraftarları tarafından bile sert tepkiler aldı. UEFA ayrıca Süper Lig'e dahil olan tüm kulüplerin diğer tüm yerel, Avrupa ve dünya müsabakalarından yasaklanacağını ve oyuncularının milli takımlarını temsil edemeyeceğini açıkladı. Bu baskılar sonucu dev kulüpler bir bir bu turnuvadan çekilmek zorunda kaldı. Bu turnuva futbolun yeni kuşaklarla birlikte ilgisini kaybetmeye başladığını düşünerek ve tabii ki kulüplerin ekonomik kaygıları sonucunda ortaya çıkmıştı. Avrupa Süper Ligi aslında Şampiyonlar Ligi'nin varisi konumundaydı. Şampiyonlar Ligi'ndeki gelir havuzunun büyük kulüpler için yetersiz kalmaya başlaması ve daha fazla para kazanmalıyız fikri futbolun seyrine yön veriyor. UEFA bu Süper Lig fikrini rafa kaldırmış gibi dursa da elbette ki bu dev sermayeleri mutlu etmek zorunda kaldı. Bu sebeple Şampiyonlar Ligi'nin maç sayısını arttırma fikri ortaya çıktı. Daha fazla maç, daha fazla reklam ve daha fazla gelir. Biliyorsunuz ki Şampiyonlar Ligi eleme turlarından sonra otuz iki takımın dörder takımdan sekiz gruba ayrılması, grubunu ilk iki sırada bitiren on altı takımın eşleşmesi ve sırasıyla on altı turu çeyrek final, yarı final, final olarak devam etmesiyle sonuçlanıyordu. Peki yeni formatta daha fazla takım olacaksa bu süreç nasıl ilerleyecek? Şöyle ki artık otuz iki takım yerine otuz altı takım yer alacak. Artık grup aşaması diye bir durum kalmadı. Lig usulü uygulanacak. otuz altı takım kulüp başarı puanlarına göre dokuzar takımdan dört torbaya ayrılacak. Her takım her torbadan iki takımla, yani toplamda sekiz takımla maç yapacak. Bu sekiz maç rastgele takımlarla yapılacak. Yani aynı takımlar iki kez oynayamayacak. dört maç iç saha, dört maç deplasman olacak şekilde hepsi farklı takımlarla olacak. Bu sekiz maçlık periyot için on haftalık bir süre ayrılmış. Artık Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi maçları aynı hafta olmayacak. Yani salıdan perşembeye full bir şekilde Şampiyonlar Ligi izleyeceğiz. sekiz maç sonunda ilk sekizde yer alan takımlar doğrudan son on altı turuna kalıyor. dokuzuncu sıradan yirmi dördüncü sıraya kadar olan takımlarsa kendi aralarında son on altı turu için playoff oynuyor.
dokuzuncu ile yirmi dördüncü, onuncu ile yirmi üçüncü şeklinde eşleşmeler darala darala devam edecek. Bu playoff maçları iki ayakta olacak. Turu geçen takımlar ligdeki ilk sekiz takımla eşleşecek. Buradan sonrası eski formatla aynı. Maç sayısındaki değişikliğe bakarsak eski formatta bir takım grup maçlarıyla beraber finale kadar maksimum on üç maç yapabiliyordu. Ancak bu yeni formatla beraber ligde sekiz, playoff'a kalırsa iki daha, son on altı turunda iki daha, çeyrek finalde iki daha, yarı finalde iki ve finalle birlikte toplamda on yedi maç yapabilecek. Ne demiştik? Daha fazla maç, daha fazla reklam ve daha fazla gelir. Yani hedeflenen bu. Bu yeni formatın benzerleri Avrupa Ligi ve Konferans Ligi için de geçerli. Ve artık Şampiyonlar Ligi'nden Avrupa Ligi'ne, Avrupa Ligi'nden de Konferans Ligi'ne düşme gibi bir durum söz konusu değil. Bu durumda bizim kulüplerimizin veya bize denk ülkelerdeki kulüplerin bu iki turnuvada daha fazla sürpriz yapabileceği anlamına geliyor. Umarım müziğini duyduğumuzda bile tüylerimizi diken diken eden bu güzelim turnuvayla daha fazla oynayıp içine etmezler. Hep birlikte göreceğiz. Hoşça kalın.